Geçiyor inşallah. Evet, Estağfirullah. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Yerde ve gökte ne varsa her şey Allah'ı tesbih eder. Eller eder, diller eder, teller etmez mi? Bakalım Hüseyin bizi nerelere götürecek? Sevgi pak bulmuş ezelden bize, sizde bir türlü, bizde bir türlü. Alaca düşmüş gördüğümüze, sizde bir türlü, bizde bir türlü. Donandı dağlar bahar olunca, gölgen kayboldu gönlüm durunca. Güzeli görmek boylu boyunca, sizde bir türlü, bizde bir türlü. Ey oğul bir dil hak değilse su, varlık bir gölge, benlik bir pusu. Ne diyelim ki Rabbin duygusu, sizde bir türlü, bizde bir türlü.
Hazer kıl, kırma kalbin, kimsenin canını incitme. Esiri gurbetin alan olan insanı incitme. Tariki aşkta bir çare hicranı incitme. Günahkar olma, hane-i Rahman'ı incitme. Elin çekmeyi dünyadan eğer aşık isen yâre. Muhabbet canını nuş et, asılman sur gibi dare. Misafirsin felek bağında, sanma kendini efkâre. Düşersen bir belaya, sabır kıl, Mevlam verir çare.
Felekte asılı insan isen bir canı incitme, günahkar olma. Fahri alemi zişanı incitme. Vefası var mıdır ki insana bu çarı devranın? Eser yerler yerinde haniya tahtı Süleyman'ın. Yalnız adı kaldı alemi zahirde Lokman'ın. Geçer bir lahzede rüya misali ömrü insanın. Felekte asılı insan isen bir canı incitme, günahkar olma fahri alemi zişan incitme. Medet ya Erhamer Rahimin. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Gökyüzünde İsa ile Tur dağında Musa ile, elindeki asa ile çağırayım Mevlam seni. Elindeki asa ile çağırayım Mevlam seni. Konuşmacımız var. Ondan sonra tekrar geleceğiz inşallah.
Saygıdeğer İsmail Coşar hocamıza ve ut sanatçısı Hüseyin İpek kardeşimize bu güzel konserlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Tekrar alkışlarla uğurluyoruz. Tekrar ikinci bölümde Ankara Gölbaşı'nda doğdu. bin dokuz yüz seksen beşte Gerede İmam Hatip Lisesi'nden, bin dokuz yüz seksen dokuzda Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. doksan dört doksan altı yılları arasında Uludağ Üniversitesi'nde yüksek lisans çalışması yaptı. doksan yedi doksan dokuz yılları arasında İngiltere'de Birmingham Üniversitesi'nde ikinci bir yüksek lisans yaptı. Doktorasını Ankara Üniversitesi'nde hazırladığı Osmanlı İmparatorluğu'nda Hristiyanların Sosyal ve Dini Hayatları adlı teziyle iki bin beş yılında tamamladı. Göreve bin dokuz yüz seksen altı yılında Bursa İmam Hatip, Bursa'da İmam Hatip olarak başlayan Gazi Erdem, doksan bir doksan yedi yılları arasında Bursa Gürsu'da vaiz olarak çalıştı. Dönüşte an, e, özür diliyorum. bin dokuz yüz doksan yedi doksan dokuz yılları arasında İngiltere'de araştırma, araştırmalar yapmak üzere İngiltere'ye gitti. Dönüşte Ankara vaizi olarak atandı ve Dış İlişkiler Dairesi Başkanlığı Dinler Arası Diyalog Şube Müdürlüğü'ne, Müdürlüğü'nde müdür vekili olarak atandı. iki bin yılında Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanı olan Gazi Erdem hocamız iki bin beş iki bin dokuz yılları arasında New York Din Hizmetleri Ateşeliği görevinde bulundu. Dönüşte tekrar Din Hizmetleri Yüksek Kurulu uzmanı oldu. Yayınlanmış kitap ve makaleleri bulunan ve yirmi altı sıfır bir iki bin on bir tarihinde Stratejik Planlama ve Yönetimi Geliştirme Daire Başkanlığı'na atanan Gazi Erdem hocamızı alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum. Arz ediyorum. Muhterem misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, muhterem hocamızı sükunetle ve dikkatle dinlemenizi, dinlemenizi istirham ediyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, dün ecdadımızın ulaşmadığı bu topraklarda bize İslam dinini insanlara örnek olmak suretiyle neşretme, ilahi kelimetullah yapma görevini lütfeden, belki hiç kimsenin bilmediği, tanımadığı topraklarda bizi unutmayıp bizi rızıklandıran Cenab-ı Hakk'a hamdolsun, senalar olsun. Yarattığı mahlukatın adedince, mahlukatın aldığı nefesler adedince, atomlar, zerreler, küreler adedince, denizlerdeki dalgalar, yerlerdeki, çöllerdeki kumlar adedince Rabbime hamd ediyorum.
Allahü Teala'nın mesajını bize ulaştıran ve ümmeti olmakla şerefyab olduğumuz, gurur duyduğumuz, belki peygamberlerin dahi kendisine ümmet olmak istediği Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sayısız salat olsun, selam olsun. Sayıların adedince ona da selam ediyor. Siz adına ve kendi adıma buradan hürmetlerimi arz ediyorum. Muhterem Ataşem, DİTİB Eyalet Birliği'nin değerli başkanları ve yöneticileri, diğer dernek görevlileri, arkadaşlarımız, abilerimiz, muhterem meslektaşlarım ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den yaklaşık on beş asır sonra şu kadar, hele zannediyorum bir beş bin kilometre vardır aramız, beş bin kilometre mesafede bir araya gelip onun adını anmayı ve onun adıyla aslında tatlanmayı, şeref bulmayı ümit eden, o ümitle bir araya gelen hanımefendiler, beyefendiler, konuşmamın başında hepinizi saygıyla selamlıyor, hepinize hürmetlerimi arz ediyorum efendim. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sevgi, onun ümmeti içerisinde dünden bugüne, ta ashabın ilk Müslüman olanından başlamak üzere hep zirvede olmuştur. Ama çok net, övünmek için de değil ama bir gerçeği ifade etmek üzere söylemek gerekirse milletimizin ona karşı sevgisi hep zirvelerde temsil edilmiştir. Onun adını andığı zaman insanımız adeta bir karar olmuştur. Belki konuşmamın ilerilerinde söyleyeceğim bir şeyi daha şimdiden söyleyeyim. Onun adını andığımız zaman malum salavat getirmek dini bir görevdir, bir vazifedir. Allah'ın emridir. Fakat biz buna bir ilavede bulunmuşuz. O kadar anlamlıdır ki ne yapıyoruz? Elimizi göğsümüzün üzerine koyuyoruz. Doğrusu düşünmezseniz işte gelir geçer bir harekettir. Fakat bir şey söylüyor. Diyor ki sizin bu geleneğiniz var ya, şu işareti tevarüs ettiğiniz, aldığınız geleneğiniz var ya, aslında peygamberi andıkları zaman kalpleri yerinden çıkacak gibi oluyordu. Peygamberi anarken kalbine bastırıyor. Dur kalbim sakin ol. Yerinde dur hele. Bir karar olma diyor. İkaz ediyordu. Bilmem böyle düşündünüz mü? Yoksa işte rastgele bir saygı ifadesi olarak görünüyor, kullanıyoruz ya. Onun gibi mi kullanıyorsunuz? Ama ecdadımızdan bize kalan yadigarlardan bir tanesidir. Anlamı da odur bilesiniz. Evet, bu kutlu doğumlar bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri Kutlu Doğum adıyla kutlanıyor. Ancak bizim topraklarımızda, ecdadımızın topraklarında, İstanbul başta olmak üzere Anadolu'nun her tarafında on beş asırdır kutlu doğum hep kutlana gelmiştir. Ne zaman inanmaya başlamışsak mevlidler o andan itibaren bizim için hep önemli olmuştur. Kültürümüzün bir parçası olmuştur. Mevlid diye internete girer bakarsanız Arapça yazılmış mevlidler var. Başka dillerde yazılmış mevlidler var. Hinduların yazdığı, Pakistanların yazdığı mevlidler var. Ama isterseniz tercümelerini alıp da bakabilirsiniz. Hiçbirisinin sizin ecdadınızın yazdığı mevlidler kadar kalbe, gönle dokunduğunu göremezsiniz. Bu kadar net. Çünkü o hep sevgiden gelmiştir, saygıdan gelmiştir, muhabbetten gelmiştir. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhabbetsiz, muhab-, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl demiş ya. Sevgiden, ona duyulan saygıdan, hürmetten aslında muhabbet ortaya çıkıyor. Yoksa peygamber yoksa bir muhabbetin içerisinde onsuz da şayet, onsuz da şayet yaptığımız şey, kusura bakmayın ama o muhabbetten hiçbir şey hasıl olmaz. Boştan yere konuşursunuz, geçer gidersiniz diyor. Evet, tamam. Müsaade ederseniz böyle burada bağlı da kalmayayım. Hem ışık gözümü rahatsız etmesin hem de sizleri daha rahat görebileyim. Ne dedik? Mevlütler var. Ama bu mevlütlere ilaveten bin dokuz yüz seksen dokuz yılından itibaren Diyanet İşleri Başkanlığı bu kutlu doğumları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miladi doğumunu ölçü almak suretiyle, yani beş yüz yetmiş bir yılının hangi ayında doğmuştu? Nisan ayında. Hangi günündeydi? yirmi Nisan'ındaydı. Yani yirmi Nisan'ı içine alan haftayı kutlu doğum haftası olarak ilan etti. Bir hafta boyunca hele Avrupa gibi değişik coğrafyalarda, yaygın bulunduğumuz coğrafyalarda belki bir ay boyunca artık kutlu doğum ayı oldu adeta. Ne yapıyoruz? Her yıl bir konuyu öne çekmek suretiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunu kutlamaya çalışıyoruz. Onun ahlakını, hayatını, aile hayatını, çoluğuna çocuğuna davranışını, insanlarla irtibatını, başka insanlara davranışını, kardeşliğini, hukukunu anlamaya, kavramaya çalışıyoruz. Bir taraftan kendimiz bilgilerimizi tazelerken bir taraftan da ciğerparelerimize, yavrularımıza, evlatlarımıza Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aşkını Yerleştirmeye, zerk etmeye çalışıyoruz. Nelere vesile olurmuş? Gelin bir kez de buralardan bakmak lazım. Şunu da söyleyeyim, konuya geçmeden önce, ondan sonra konuma geçeyim. Biz bin yıl İslam'ın bayraktarlığını yaptık. Nereden bakarsanız bakın. Bin yıl ulaşabildiğimiz son nokta neresidir? Avusturya önleridir. Ulaşabildiğimiz son nokta orasıdır. Bin yıl sonunda ulaştığımız yer burası. Bugün siz neredesiniz? Batı Avrupa'nın en son noktasındasınız. Sizi geçtik. Amerika'da beş yüz bin insanımız var bizim. Kanada'da